Merhaba sevgili çocuklar, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda üç basamaklı doğal sayılarla iki basamaklı doğal sayıların nasıl çarpıldığını öğreneceksiniz. Hadi birlikte hazırlamış olduğum işlemleri yapalım ve bu videonun sonunda siz bu işlemlerin yapılışlarını öğrenmiş olun. Evet, ilk işlemimiz neymiş? iki yüz on yedi ile on ikinin çarpılması, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken üç basamaklı sayıyla bir basamaklı sayıyı çarpıyorsanız, çarpabiliyorsanız bakın. Biri kapattığınız zaman iki ile o şekilde çarpma işlemine başlayacaksınız. iki kere yedi, on dört. on dördün dördü. Elde var bir. Bak buraya yazabilirsiniz. iki kere bir, iki kere bir, iki. Evet, bir de elde üç. iki kere iki, dört. iki kere iki, dört. Evet. Devam ediyoruz. İşlemimiz bitmedi. Peki şimdi size bir soru sorabilir miyim? Bu on ikinin şu biri acaba hangi basamakta? Evet, onlar basamağında. bir ile çarpmaya başlamadan önce buraya nereye yazacağınıza karar vermelisiniz. O bu bir onlar basamağındaysa bu bir ile çarptığınız sayıları yazmaya onlar basamağının altından başlamalısınız. Yani dördün altını boş bırakmalısınız. Başlangıç için ben sizlere böyle bir şey öneriyorum. Bakın, dördün altına bir top ya da bir yuvarlak, bir çarpı işareti koyabilirsiniz. O zaman buraya değil, üçün altından yazmaya başlarsınız. Haydi bakalım. bir kere yedi, bakın bir kere yedi, yedi. Evet, bir kere bir, bir ve bir kere iki, iki. Ve şimdi ne yapacağız? İşlemimiz bitti. Toplayacağız değil mi? İşlemimiz bitti derken yani bu çarpma işlemi bitmiş oldu şurası. Evet, topluyoruz. dört, dört aşağıya, yedi, üç daha, on, onun sıfırı, elde var bir. İsterseniz şuraya minicik yazabilirsiniz onu da. dört, bir daha, beş, bir de elde, altı. Evet, iki aşağıya. Gördünüz mü? Ve bunu sağdan üç üç ayırırsak iki bin altı yüz dört olur. Ne? Çarpım. Haydi birlikte yeni işleme geçelim. Ne yapıyoruz? üç ile dört yüz on sekizi öncelikle çarpmalıyız. üç kere sekiz, yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var. iki değil mi? Hemen şöyle yazabilirsiniz. üç kere bir, bakın üç kere bir, üç. iki daha beş.
üç kere dört, on iki. Evet, on iki var mı eldemiz? Yok. on ikiyi aynen yazıyorum. Çünkü dörtten başka rakam yok. Hadi devam. Şimdi ne diyorduk? Bu on üçün yanındaki ya da on üçteki bir hangi basamakta? Onlar basamağında değil mi? O zaman siz birler basamağının altını boş bırakmalısınız. Evet, boş bırakmak için ne yaptık? Oraya bir top çizdik. Şimdi sırada bir var. bir kere sekiz, sekiz. Nereden başlayacağım? Bu bir onlar basamağında olduğu için onunla, onu da onlar basamağının altına yazarak başlayacağım. bir kere bir, bir. bir kere dört, dört. Ve ne yapacağım? Toplayacağım. Hadi toplayalım. dört aşağıya. sekiz, beş daha. Evet. on üç değil mi? on üçün üçü. Elde var bir. Bak üstüne yazıyorum. Evet. Evet. iki, bir daha üç, bir daha dört. Bakın. dört, bir daha beş. Evet. Çarpımımız kaçmış? Evet. üç, üç ayırdığım zaman bak şurada nokta varmış gibi düşünüyorum. beş bin dört yüz otuz dört. Hadi yeni işleme geçelim sizinle birlikte. Evet. altı yüz on altı ile on dördü çarpacağız. dört kere altı yirmi dört. dört kere bir dört. Kaç elde vardı? dört kere altı yirmi dörtte iki elde. Bak üstüne yaz. dört kere altı yirmi dört elde var iki. dört kere bir dört. Bakın. iki daha altı. dört kere altı yirmi dört. Evet, eldemiz yok. Başka sayı yok. Aynen yazıyorum. bir kere altı altı. bir kere bir bir. bir kere altı altı. Ve ne yapıyorum şimdi? Topluyorum. Evet, şuraya birler basamağının altına ben e, alışkın olduğum için e, bir top yapmadım. Ama sizlere, sizler de alışana kadar bunu yapın. E, zaten pratik kazandığınız zaman onları sizler de benim gibi yaparken hiç yapmak gereği duymayacaksınız. Hadi topluyoruz. dört, altı, altı daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. Üstüne minicik yazdım. dört, bir daha, bir de elde beş, bir daha altı diyebilirsin ya da dört, bir daha beş, bir daha, bir de elde altı. altı, iki daha sekiz dedim. Bu işlemimi yaptım. İşlemlerim henüz bitmedi.
İki işlemim daha var. Hadi birlikte devam edelim şöyle. Evet. Evet, beş yüz yetmiş ile yirmi dördü çarpacakmışım. Başlıyorum. dört kere sıfır, sıfır. dört kere yedi, yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi. Elde var iki. Bak buraya yazdım. dört kere beş, yirmi. iki de elde yirmi iki. Aynen yazıyorum. Çünkü beşten başka sayı yok. Şimdi ne demiştik? Buradaki iki, yirmi dördün yanındaki iki. Yani ya da yirmi dörtteki iki daha doğru olur. yirmi dörtteki iki hangi basamakta? Evet. Onlar basamağında. O zaman birler basamağının altını ne yaptık? Bir top yaptık ki oraya yazmayacağız. Nereye yazacağız? Onlar basamağının altına yazacağız. iki kere sıfır, sıfır. iki kere yedi, on dört. on dördün dördü bak, iki kere yedi, on dört. on dördün dördü. Elde var bir. Hemen bunu karaladım. Üstüne bir yazdım. iki kere beş, on. Bir de elde. Evet, on bir. Evet dedim ve ne yapacağım? Toplayacağım. sıfır aşağıya, sekiz, sıfır daha sekiz, dört, iki daha altı, iki, bir daha üç ve bir. Sayımız beş basamaklı bir sayı. Bu sayıları okurken sağdan üç üç ayırıyorum. bir, iki, üç bak. on üç bin altı yüz seksenmiş çarpımımız. Haydi bir işlemimiz daha var. Onu da birlikte yapalım. altı kere sıfır, sıfır. altı kere sekiz, kırk sekiz. altı kere altı, evet altı kere sekiz, kırk sekiz dedim. Elde kaç? kırk sekizde dört. Bak buraya yazıyorum. altı kere altı, otuz altı. dört daha kaç yapar? kırk yapar değil mi? bir kere sıfır, sıfır demeden önce ben yine alışkanlık icabı devam ediyorum. bir onlar basamağında ve o zaman bununla çarptığım sayıyı sayının sonucunu yazarken onlar basamağından başlayacağım. O zaman buraya bir, bir top yapıyorum. Evet. Haydi devam. bir kere sıfır, sıfır. bir kere sekiz, sekiz. bir kere altı, altı ve topluyorum. sıfır aşağıya, sekiz sıfır daha sekiz, sekiz sıfır daha sekiz, evet sekiz ve altı, dört daha kaç yapar? on. Bakıyorum bu beş basamaklı sayımız on bin sekiz yüz seksen. Yani bu çarpma işleminin çarpımı on bin sekiz yüz seksen. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.